Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Haftanın ilk gününde yine bir sürü veri, bir sürü rakam açıklandı. Hepsini değerlendireceğiz. Ee, diğer taraftan zaten kurun durumu da malum yükselmeye devam ediyor. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, neler açıklandı? Merkezi yönetim bütçesi açıklandı. Nisan ayında elli nokta iki milyar lira açık verdi. Geçen sene Nisan ayında bütçe on altı nokta dokuz açık vermişti. İşte aradaki hesabı çok net yapabiliriz. Çok ciddi bir açık var. Diğer taraftan cari açık açıklandı. Beklentilerin çok üzerinde geldi o da. İşte, e, Şubat'ta beş nokta on beş milyardı. Şimdi beş nokta elli beş milyar dolara çıktı. Diğer taraftan cari açıkta yıllık hedef zaten ilk çeyrekte bitmiş oldu. Öyle bir hedef medef de kalmadı. Diğer taraftan e, herhalde sizin için en önemli olan konulardan biri de ithalat ihracat rakamlarının büyümesi açıklandı.
Evet.
Evet, doları ayrıca konuşacağız. Orası da çok önemli. İzleyicilerimiz de merak ediyor ama bunların hangisiyle başlamak istersiniz ya da hepsini meç edelim. Ne durumdayız bir bakalım.
Şimdi Ankara'nın ekonomi yönetemediğini, iplikleri kaçırdığını izah etmiştik. Şimdi cari açık ana hedefleriydi. Eylül'de ne, ne dendi? Biz yeni bir programa geçiyoruz. T L'yi düşüreceğiz, ihracat artıracağız, cari açığı düşüreceğiz demişti. Oysa Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında cari, cari fazla vermiştik. Ne zaman faizleri düşürmeye başladılar, o zaman cari açık vermeye başladık ve cari açık geldi geldi dört ayda yirmi dört buçuk milyar dolar.
Evet.
Bu hızla giderse yıl sonunda muhtemelen e, ilk dört ayda bu kadar olduğuna göre yani bunu dörtle çarparsan zaten rakam çıkıyor. Yani tahminen yetmiş milyar dolar falan bir açık oluşacak. Tahminen. Şu an Merkez Bankası'nın ve Türkiye'nin bunu meç edecek maalesef dövizi yok.
Evet.
O nedenle de döviz kurları yükseliyor. Diğer, diğer taraftan dedik ki merkezi bütçe açığı. Merkezi bütçe açığı da inanılmaz büyüyor. Nasıl büyüyor? Nereye ne harcadıkları belli değil. Hani şöyle bir şey vereyim. Bunu daha sonraki programlarda açarız. Şu ana kadar son yirmi yılda mevcut hükümet üç nokta iki trilyon dolar para kullanmış. Gelir elde etmiş. üç nokta iki trilyon dolar. Buna rağmen hala açık veriyoruz. Bu çok büyük bir rakam. Eğer ince hesap yapılırsa bu e, dört trilyon doları bulur.
Evet.
Ama biz ince hesap yapmadan kabaca bir hesap yaptığın zaman üç nokta iki trilyon dolar. Bunun yaklaşık e, iki nokta sekizini vergilerden gelmiş. altmış altı milyar doları özelleşmeden gelmiş. iki yüz otuz üç milyar dolar da ek gelmiş. Yani ek e, borçlanma yapılmış. Ve bu paralar şu an nereye gitti? İzaha muhtaç. Bir başka konu, ithalat, ihracat dış açığı en çok etkileyen.
Evet.
İşte o çok önemli. Az önce sizin belirttiğiniz. Neden önemli? Şundan önemli. Biz maalesef İhracat yaptığımız ülkelerdeki enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz. Türkiye'deki enflasyonu yükseltmeye çalışıyoruz. Ne kadar enteresan değil mi?
Evet.
Bakın ithalat fiyatlarımız yüzde otuz üç nokta dokuz artmış ithalat maliyetimiz. İhracat fiyatımız yüzde on artmış. Ne kadar enteresan. Oysa ihracat fiyatının daha fazla artması lazım. Sonuçta nihai mal üretiyorsun. Bunu topladığınız zaman bu ne demek biliyor musun? İlk bin dokuz yüz seksenlerde seksen üçte Özal iktidara geldiği zaman ne bulursanız satın edin. Türkiye'nin dövize ihtiyacı, döviz getirin diyordu ki aynı dönem. Kaça satarsanız satın, ne bulursanız satın ama bize döviz getirin. İşte bu yanlış. Maalesef Türkiye'yi, Türkiye ekonomisi daha da kötüye götürüyor. Şu an cari açığın, şu an Merkez Bankası'nın piyasalara müdahale edememesinin ya da sınırlı edebilmesinin nedeni burada yatıyor. Maalesef çok para ödüyoruz, az para alıyoruz. Dışarıdaki enflasyonu frenliyoruz, Türkiye'deki enflasyonu ise patlatıyoruz. Özeti bu.
Evet. Peki e, yabancıların da ciddi bir kaçışı var. E, hissede, yani Türkiye'deki hisselerde yirmi üç nokta dört milyar doları kalmış yabancı yatırımcının.
Evet.
Herhalde bu, bu şeyle devam edersin, herhalde hiç kalmayacak yakında. Hani bir taraftan sürekli yabancılar gelsin diye yurt dışına görüşmelere gidiliyor, bir şeyler yapılıyor ama baktığımız zaman onlar da akın akın kaçmaya devam ediyor.
Evet. Sayın Bakan diyor da ben Londra'da <laughs> gözlerinin içine baktım. Gözlerinde bu ışığı gördüm diyordu. O ışık yok. O zaman ne demiştik? Sayın Bakan biz bürokrasi tarumar ederiz, alaşağı ederiz, siz yeter ki gelin demişti. İşte bu kaçışı daha da hızlandırdı.
Evet.
Ne dedik o zaman? Dedik ki devleti yok saymayın. Bürokrasi demek, devlet demek. Devlet siyasilerin iki dudağı arasında değil. Sen bunu tarumar edersen, devleti tarumar edersen sana yabancı para getirir mi? Çünkü yabancı senin kişiliğine getirmiyor. Devletine getiriyor. Sen devletin kimliğini, prestijini aşağı doğru çekersen o zaman senden herkes kaçar. Çünkü herkes karşısında kurum görmek istiyor, kişi değil. Bunlar anlamıyor, her şeyi kişiye bağlıyorlar. Bu kişiyle olacak iş değil. Dolayısıyla bakanın o gördüğü ışık yanlış görmüş Sayın Bakan yabancıların gözünde o ışığı ya da bize öyle söylüyor.
Evet.
Maalesef dışarıda itibarı kalmadığı için Türkiye'nin yabancı ne var ne yok çıkıyor. Riski çok artıyor. Bir taraftan C D S primlerinde zaten bunu görürsünüz. yedi yüzlerin üzerinde bir prim var. Bu Türkiye'nin risk primi inanılmaz yüksek bir prim. Yani yabancıların tabiriyle finans piyasalarının tabiriyle çöp denen bir yatırım.
Evet. üç yüzün üstü yani öyleyken biz yedi yüzü geçtik maalesef.
yedi yüzü geçtik. Şu an kimse gelmiyor. Olan da çıkmaya çalışıyor. Bunun bu yirmi dört buçuk milyar doların önemli bir kısmı zaten sabit sermaye olarak çıkamayacak durumda. Niye? Çünkü e, özel bankalardan hisse aldılar. Büyük çoğunluk hisse aldılar. İşte Denizbank var, Garanti Bankası var, başka bankalar.
Evet.
Bunlar zaten çıkamıyorlar. Bunun büyük bir kısmı zaten bunlardan geliyor.
En önemlisi Q N B galiba.
Yani bireysel yatırımcı az kaldı. Çünkü her hafta bireysel iki yüz elli üç yüz milyon dolarlık satışlar var sistemde. Merkez Bankası'nın açıklamalarından bunu görüyorsunuz. iki yüz elli üç yüz milyar dolar, milyon dolarlık her hafta satışlar var. Bir taraftan bir milyar dolar üzerinde de Türkiye'nin tahvillerinden çıkışlar var. Borçlanmalarından. Onlar da geri gelmeye başladı. Acaba bu tahvilleri kim kaça alıyor? Bunun da açıklanması lazım. Bu da açıklanmaya muhtaç bir hikaye.
Evet.
Fiyatı nedir? Faizi nedir? Kaçtan geri alıyorsun? Şimdi bunlar çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla şu an Türkiye'de müthiş bir kaçış var. Müthiş bir kaçış var. Yabancı kaçıyor. Kaçması da normal. Cari açığın patlamış gidiyor. Faizleri dibe vurdurmuşsun. E, Merkez Bankası'nın baktığın zaman merkezi yönetim bütçesinin beş nokta elli nokta iki milyar açığı var. Açık giderek büyüyor. Yıl sonra açığı maçı tarumar oldu. Hele iki bin yirmi iki bütçesinde bütün rakamlar gitti güme. Şimdi neyle yönetildiğiniz belli.
Maalesef.
Bakın çok enteresan bir şey daha var. Neyle, hangi bütçeyle, e, bütçe kanunu yönetimimizi, yönettiğimiz belli değil şu an. Çok enteresan. O bütçe kanunu çünkü hiçbir rakam yok. Hiçbir şey tutmuyor şimdi. Nasıl olacak? Daha enteresan bir şey var Ebru Hanım.
Evet.
Az önce geldi bu rakam. Merkez Bankası'nın zararı seksen milyar T L. İnanılır, inanılır gibi değil. dört aylık zararı.
Gerçekten.
Ha, bu taraf şimdi Merkez Bankası kar transferi de yapamayacak. Çünkü Merkez Bankası zararda. Merkez Bankası bunu neyle kapatacak? Para mı basacak?
Her gün bir sürü soru soruyorsunuz. Cevap beklediğimiz bir sürü soru var. Vatandaş olarak da cevap beklenilen bir sürü soru var ama maalesef onları, o soruların hiçbir zaman cevabı gelmiyor. Gelmeyecek herhalde.
Evet.
Peki ben şunu da sormak istiyorum. Siz, e, sürekli kurlarda işte Mayıs'ın ilk haftasını işaret etmiştiniz ki velev ki gerçekten dediğiniz tarih, hani o konuda hakkınızı teslim etmek gerekiyor.
Buyurun. Sağ olun.
E, şimdi de, e, kurda yeni bant on altı yorumları var. E, diğer taraftan işte bugün İstanbul Analytics'te dahil olmak üzere, e, bir sürü, e, ekonomist de, e, iki ay içerisinde çok ciddi bir kur şoku olacak denildi. Yani dolarda fragman bitti, e, film bundan sonra mı başlayacak? Ne dersiniz?
Şimdi bir dönem kapandı. Yani kur korumalı bilmem neyle biraz tutuldu. Bir dünya döviz yakıldı. Herhalde yakılan döviz kırk milyar doların üzerinde ve hiçbir işe yaramadı. dört ay kuru tuttu. Şu an haftalık yedi buçuk sekiz milyar dolarlık para satışı var. Şu an bugünden itibaren o para satışları da yapamayacaklar. Çünkü yok. Ya fabrikaların kilitleri, kapılarına kilit vuracaklar bu ayı kurtarmak için ama bir sonraki ay hiç gelmeyecek. Çünkü fabrikada ithalat yapmak zorunda yaşamak için. Türkiye tekrar döviz kazandırmak için. Ya fabrikalar kapılara kilit vuracaklar, bu ayı kurtaracaklar ya da kuru salacaklar, e, fabrikalar çalışmaya devam edecek. İkisinden biri. Çünkü bugünler geri döndük. Hem kur şokuna girdik, hem enflasyon şokuna, hem faiz şokuna girdik. Ve hala para basmaya devam ediyorlar ya. İnanılır gibi değil. Yılbaşından bu yana basılan para altı yüz milyar T L. altı yüz milyar. on iki ayda basılan para, piyasaya verilen kredi bir trilyon T L. Yani inanılmaz rakamlar. Siz bunu yaparsanız her şey patlar gider. Yani şu an şunu söyleyeyim. Doların nerede duracağını kimse bilmiyor. Hangi gün ne kadar zıplayacağını da kimse bilmiyor.
Hı hı.
Bilemezsiniz. Ama çok zıplamalar olacak. Çok hızlı artışlar olacak. Kesin.
Yani sırf dolar için demiyorum, euro içinde, altın içinde hepsi yukarı çıkacak. Yani çok enteresan. Hani euro o kadar çıkmayabilir. Çünkü euro dolar karşısında değer kaybediyor. Ama dolar fırlayacak. Bu kesin. Çünkü Amerika'daki faizler çıktı. Piyasadan para çekiş hızlandı. Emtialardaki artışlar biraz yavaşladı Amerika'nın bu hareketle beraber ama yine de artışlar devam ediyor. Bu şunu getirecektir. Maalesef Türkiye'de çok büyük kıtlığı getirecektir.
Evet. Zaten e, G yediden de e, böyle bir e, açıklama vardı. Küresel açlık krizi uyarısı yapılmıştı. Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. E, dolarla beraber euro da altın artacak dediniz ama e, doların artışı diğerlerine göre oldukça daha baskın. E, çok yakında bir euro bir dolar olacak mı? Yani hani öyle bir gidişat mı var?
Bir dolar e, bir euroya doğru gidiyor. Yani bir euronun değeri bir dolara doğru gidiyor. Çünkü Avrupa henüz gerekli tedbirleri almadı. Amerika daha erken davrandı. İngiltere en erken davrandı ki en doğru karar İngiltere verdi.
Evet.
Parasal sıkılaştırma ile ilgili en doğru kararı BOJ dediğimiz İngiltere Merkez Bankası verdi. Doğru karar verdi. Şimdi buna Amerika'da başladı. Diğer ülkelerde başladı. Avrupa Birliği biraz geciktiriyor. Çünkü sallanabilirim diyor. Avrupa Birliği'nin başında bir de Rusya krizi var. Çünkü Rusya'dan enerji bağımlısı Rusya'ya.
Evet.
Hem doğalgazda hem petrolde. Bir başka şey de Avrupa Birliği'ndeki sıkıntı e, emtianın da önemli bir kısmı, özellikle metal emtiaların önemli bir kısmı da Rusya'dan alıyor. Bu Rusya-Ukrayna krizi bizi değil, Avrupa'yı vurdu. Bizim aslında lehimize olması gereken şey aleyhimize oldu. Ama sen kalkıp da kendi ülkenden geçen boru hatlarından gaz almayıp Amerika'dan gaz almaya devam ettiğin sürece kuru da tutamazsın, enflasyon tutamazsın, her şeyi patlatırsın.
Aleyhimize. Evet.
Kalkıp da Amerika'dan buraya gaz gelmez. Avrupa Birliği salak mı da almıyor da biz alıyoruz.
Evet. Tamam. Daha fazla sinirlendirmeyeceğim sizi. Bugünlük bu kadar yeter o zaman. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.